Mik patladı. <laughs> Mik'e bir şey oldu arkada doğru. Bir şey diyeceğim. Ben beş bin abone oldum. Ya. Sabahtan beri yeniliyorum. Ya niye bu kadar duygulandım? beş bin abone oldum. Ya. <laughs> Çok mutlu oldum. Çok saçma. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ayrı ayrı hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok mutlu <laughs> oldum. Aniden bir duygu geldi. Ay. Aniden bir his geldi. <laughs> Bir şey oldu içime. Ha, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Çok sağ olun. Var olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yok sevinçten oldu. <laughs> Kötü bir şeyden değil. Ay üç bin olduğunda da tuttum. dört bin olduğunda da tuttum ama şu an tutamıyorum kendimi. Hepiniz hoş geldiniz. Teker teker, teker teker umarım daha güzel yayınlar yaparız beraber. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay umarım susarım da. <laughs> Ya bir dakika, bir dakika, onlar yok ama. Ama onlar yok. Durun onlar da gelsin, onlar da gelsin. Onlar da gelsin. Pelin onlar da gelsin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gerçekten mutluluktan oldu ama. Teşekkür ediyorum ayrı ayrı herkese.
Ay, <laughs> iyi daha iyi olacağım. Beni ağlayacaksın ama olmayalım. Yo hayır, gerçekten sevinçten ama yemin ediyorum ki sevinçten. Hoş geldiniz hepiniz ayrı ayrı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Takip edene de abone olana da hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben nasıl susacağım şu? Last iki par Part iki oynadığım güne döndüm şu anda. Hayır, hiç üzüntüden değil, sevinçten gerçekten, gerçekten çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugün yeni gelenine de çok teşekkür ediyorum. Yıllardır, üç yıldır burada olanlara da çok teşekkür ediyorum. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Hiç beklemiyordum <laughs> gerçekten. Ayrı ayrı hoş geldin. Ay. Kendimi toparlayayım, kamera açacağım, bekle. Ay. Hep sevinçten ağlayalım, evet. Umarım hep sevinçten ağlarız. Hepiniz ayrı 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 hoş geldiniz. <laughs> Benim bir ağlayasım varmış demek ki, şöyle içimi bir boşaltı <laughs> boşaltı. Sümüklerim aka aka bir ağlayasım varmış demek ki benim. Değil mi? Değil mi? <laughs> Hayır, ben de sinüs olduğu için doktorum ağla dedi de o yüzden yani, yoksa öyle yani. Ha, ne ki bu sayılar ha, çok şunları hep bekliyorduk ki. <laughs> Bunları hep bekliyorduk ki tabii. Tabii tabii. Tabii ki de. Ya. Yoksa ne alaka kardeşim? Ne alaka? Ne alaka? Hoş geldiniz tekrardan hepiniz. Bir dakika şimdi durun o zaman. Nerede bizim şarkımız? Şarkımız. Are you ready?
Hepiniz teker teker e, efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben duygusal bir an yaşadım az önce, kusura bakmayın. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum her birinize. E, abone olana da takip edene de e, zaten üç yıldır her gün teşekkür ediyorum. Hem takip edenine hem abone olanına, e, sessiz sedasız izleyenine. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. beş bin on bir çıtı beş bin on iki oldu. Çıtırık pıtırık kop tekmeğim. Hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Bu gözyaşları Resident Evil yedi oynayacağım <laughs> için de bu arada. Sebep o yani. Hani karıştırılmasın. Karıştırılmasın. Yo, gerçekten ciddi söylüyorum. Yani ben hiçbir zaman başladığım günde ben ne bu sayıyı hayal ettim, ne bu sayıyı hayal ettim, ne bunu ne bunu. Hiçbirini hayal etmedim. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Çok sağ olun gerçekten. Ay. İnşallah ee, ben de bunu hak edecek şeyler yapıyorumdur. Umarım yapmaya da devam ederim. Yeterli. Birbirimizi daha fazla üzmeyelim ha. Birbirimizi daha fazla incitmeyelim. <laughs> Çünkü ben biraz daha konuşursam bir daha oturup ağlayacağım. Bence hiç gerek yok. Ay. Baksanıza ya, o kadar da bugün o kadar da bugün gözlerime bir şeyler <laughs> çekmiştim. Aktı. Aktı hep. Hep gitti şu an. Lan tek bir gün güzel olalım diyoruz. Allah kahretmesin. Ben de bir kötü kötü oldum. <laughs> Ben bir kötü kötü oldum ama şu anda iyiyim efendim. Çok sağ olunuz. Çok teşekkürler tekrardan. Böyle biraz alt tondan konuşuyorum ki <laughs> bir daha bana bir zırlama gelmesin diye. Ay! Yarısını Miyase, yarısını Twitch. <laughs> Öyle değil mi? Öyle hesap ediyoruz. Ay Allah'ım. <clears throat> Ay iyiyim şu an. Şu anda iyiyim.
Tamam. Şuna bir devam edelim. Babanın Twitch yayıncısı olması ne hissettirir? <laughs> Yarıda kalmasın şimdi, ayıp olmasın kimseye. Nice beş K'lar efendim. Çok san. Yo, bu sayı düşebilir yani. Gerçekten, çünkü e, diyorum ya, bu sayının düşmesi beni e, yaralamaz ya da üzmez. Bunun sebebi de dediğim gibi yani oturup bunların hiç hesabını kitabını yapmamıştım <laughs> gerçekten. E, hiç şey olmamıştı yani. Kim ünlü etti ya bunu? <laughs> Gerçekten. Neydi bu sorunun cevabı?